Oyun yani. E, Techland'den aldığımız onay dahilinde
Oyun çok iyi. Olayı.
Bir de
oyunu Steam'e gelmeden yirmi dört saat öncesinde oynayabileceğiz yani. O orada da mesela biz onu göstereceğiz o zaman da, da geldiği zaman da. E, Dying Light ikiye dair onları heyecanlandıran detayların olduğunu sormak, konuşmak.
evet, şöyle de bir durum var. Ee,
Bu ne lan Nuri?
Çağrıcığım, PlayStation ve
Abi sen niye onu Allah Allah
Lan salak, sen benim yazdın.
Ya
aşkına
<laughs>
abi ezberci açalım abi
sen niye onu olduğu gibi okuyorsun ki abi?
Sen oğlum sen niye benim okuyacağım
artık ya.
Abi onu önce içinden içinden okusana abicim onu önce.
şekilde yazmıyorsun onu? Ama böyle yazılır mı?
Onu İngi-
Kitlemize Dying Light ikiye dair olan onları heyecanlandıran detayların ne olduğunu sormak, konuşmak demişsin buraya.
Tamam ama bu İngilizceden çeviri yani abi.
Ama sen oraya benim konuşacağımı yazsana sen, ben onu direkt okurum o zaman.
Çeviride bu kadar o- Hayır ben- onu içinden okuyup soru soracaksın zaten.
Ama bu adamlar bizim kitlemiz mi yani?
Doğallık.
<laughs> Evet kitlemiz. Konuşun. Bunlar nasıl kitle ya hocam? Böyle kitle mi olur? <laughs> Böyle kitle mi olur amına koyayım ya?
PlayStation ve Xbox'ta olması beni ayrıca mutlu etti.
Ya zaten birine çıktı mı diğer kıskanıyor, hemen o da yaptırıyor yani. <laughs>